Şaka.
Tamam.
Aşkım.
Efendim.
Biz bu filmin kaçıncı dakikasında kalmıştık? Netflix'tekinin. Bir de bu kamera niye açık? Kamera koymuşsun aşkım.
Ne bileyim ben açık mı değil mi o? Yok ya.
Sen koymadın mı onu oraya?
A Asaf istedi, o yüzden koydum ben. Hatırlamıyorum ki.
Üçüncü bölüm müydü?
Hatırlamıyorum ki. Hayır be, iki bitmedi ki.
İki. Aşkım.
He?
Neredesin? Gel kahvesi içelim mi?
Geleceğim geleceğim. Yok, ben Türk kahvesi istemiyorum. Başka bir şey
Ne istiyorsun? O ne? <laughs> Asaf bu ne?
<laughs> Biz bundan içeceğiz.
Ne?
Biz bundan içeceğiz.
Nasıl?
Bekle.
Bekleyeyim mi?
Bekle.
Beraber mi açacağız? Ne bu?
Ne görürsün sürpriz. Tut Asaf.
E gelin hadi açalım bari.
Dur, Asaf yardım ediyor bana.
O ne?
Bak. Sürprizler bitmedi.
Ne?
Ne bu Asaf? Bilmiyor mu?
Aşkım bu ne? <laughs>
Bilemiyorum.
İçi boş olmasın. Önce bunu açayım.
Olabilir ama.
Büyük hissediyorum.
Hadi bakalım Asaf yardım et anneye.
Şaka.
Saka.
Bu ne?
Bakın işte.
Ne?
Bu kahve balığı.
Bak Asaf bildi.
Oha!
Kahve bakın bu.
Son çıkanı. <laughs>
Bakın işte.
Sarılalım. Koş babaya sarılalım. <laughs> Aşkım teşekkür ederim ya. İyi ki varsın, düşünmen yeter. Aile sarılması. <laughs>
Hop.
Hangi rengini aldın?
Hadi.